Bizlerle birlikte Trive Yatırım Araştırma Direktörü Serdar Pazı olacak. Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar, yayınlar.
Sağ olunuz, teşekkür ediyoruz. Kısa bir hafta olacak bayram münasebetiyle. Bugün geri çekilen bir endeks var. Ne dersiniz? Genel görünüm endeks için ne anlatıyor?
Borsa İstanbul'da beş bin iki yüz seviyesinin hani aşılamayacağı mevcut momentum ile ortada gibi gözüküyor. Yeni gelen halka arz müşterileri diğer hisse senetlerine ne kadar cazip çarpanlarla işlem görseler de çok fazla gelmiyorlar. Dolayısıyla endeks bir alınan önlemler çerçevesinde işte dört bin altı yüz seksende bir dip oluştu. Sonra dört bin sekiz yüz doksan dört bin dokuz yüz yirmi arası. Şimdi beş bini böyle bir kendine destek yapmaya çalışıyor. Oraya geldikçe tepki alımlarının geldiğini görüyoruz. Ama bu başlayan hareketin özellikle bu kadar düşük işlem hacimleriyle beraber değerlendirildiğinde beş bin iki yüzlerin üzerinde kalıcı bir yükselişe dönüşmesi oldukça zor gözüküyor. Yabancı yatırımcının da menkul kıymet pozisyonu tarafındaki değişimlerinden hisse senedi tarafında hali hazırda yani seçimlerden sonra belki farklı senaryolar gündeme gelebilir ya da daha orta uzun vadede Türkiye hikayesine yatırım yapmak isteyen fonlar gelebilir ama hali hazırda zaten yüksek frekanslı işlem yapan fonların e, oldukça sınırlı e, bir ilgisi ve aslında volatilite de yaratılan, yani sürekli bakıldığında işlem e, tahtalarında alışları satışları sürekli güncellenen, e, belki bir volatilite oluştuğunda onu biraz daha arttırıp ondan nemalanmayı e, sağlayan bir yapı var. O yüzden e, çok fazla endeksin seçimlere kadar olan süreçte hani beş bin beş bin iki yüz bandı, belki biraz daha geniş konuşmak gerekirse yukarıda beş bin üç yüz, aşağıda da dört bin sekiz yüz doksan gibi bu bandın dışına çıkması ihtimali giderek azalıyor. Yarından itibaren Arçelik'te, daha sonra T A V ile beraber hani bilanço sezonu gelecek. Şirketler bazında, sektörel bazda ayrışmalar muhakkak olacaktır ama endekse ilişkin genel benim düşüncem bu yönde. Yani global taraftaki risk iştahındaki toparlanma ya da bozulmadan ziyade biz seçime kadar olan gündemde belirgin bir dar bant içinde kalırız gibi gözüküyor.
Yatırımcıyla bu seviyelere gelmemiş miydik? E, yatırımcının son dönemdeki tasavvuru peki nedir? Tasarruflarını nereye yöneltiyor? E, geçtiğimiz sene hep Borsa İstanbul'u konuştuk hem de alternatifsiz oluşuna temas etmiştik. E, bu senenin ilk üç ayında, ilk dört ayında acaba endekse alternatif yatırım araçları olduğundan ötürü mü endekse bu sıkışıklık söz konusu?
Evet. Tabii şimdi yani bakıldığında kar rakamlarının bazı sektörlerde önceki yıla ya da döneme kıyasla birkaç kat arttığına şahit oluyoruz. Hani bu aslında belki enflasyon muhasebesi uygulansa bu kadar bir karlılık aslında yok. Yani ülke ekonomisinin işte yüzde ikiler, üçler, dörtler mertebesinde büyüdüğü bir noktada şirketlerin önemli ölçüde pazarı oluşturan şirketlerin böyle karlarını ikiye üçe katlamaları söz konusu olamaz tabii ki. Dolayısıyla bir enflasyon rallisi yaşadık. Hani bunu kabul edip görmek gerekiyor. İşte aşağıda bin altı yüzlerden bin yedi yüzlerden başladık ve beş bin altı yüz beş bin yedi yüzlere kadar geldik. Yani kabaca dört katına çıktı hemen hemen her şey. E, ama bundan sonra yaşanan konsolidasyon süreci işte dört dört yüz dört beş yüzlere geldiğimiz noktada artık dediğiniz gibi bazı alternatifler ön plana çıkmaya başladı. Bunlar saymak gerekirse mesela kur korumalı mevduatta faiz üst limitinin kaldırılması. E şimdi enflasyon da geçen yılki kadar yüksek değil. Dolayısıyla enflasyon dolayısıyla paranızın erimesi ve alternatif enstrümanlardan işte faizdir, tahvildir, kur korumalı mevduattır, bu taraflardan alabileceğiniz nema arasındaki fark azalmış durumda. Bu da borsanın cazibesini azaltıyor ister istemez. Halka arzlar aracılığıyla vesaire yeni hesaplar geliyor. O ayrı bir nokta. Ama özellikle bireysel emeklilik sistemindeki yatırımcının tasarruf tercihine bakıldığı zaman biraz daha Eurobond'un, altına dayalı fonların ön planda olduğunu görüyoruz. Topyekün olarak hisse senetleri bir işte Amerika'da ya da gelişmiş ülke sisteminde olduğu gibi hani toplam yatırımların üçte ikisinin vesaire hane halkının buraya yönlendirdiği bir mecra değil hali hazırda. Yani yatırımcı sayısının dört milyonları aşmasıyla dört milyon dört yüz binlere gelmesiyle e, toplam ağırlık yüz içerisinde yüzde on ikilere on üçlere ulaştı. Hisse yoğun fonları, borsa emeklilik sistemindeki hisse fonları vesaire hepsini e, bir arada toparladığımızda. Ama bu hali hazırda daha çok gidilecek yol olduğunu gösteriyor bizlere. Yani bu hem aslında bir potansiyeli işaret ediyor Türkiye açısından ama diğer taraftan da hani durum tespiti olarak bakıldığında çok istenilen seviyenin gerisinde olduğumuzu işaret ediyor.
Biraz önce finansal e, tabloya da finansal sonuçların takvimine de temas ettiniz. Yarın Arçelik dediniz, akabinde T A V gelecek. İşte ayın yirmi beşinde Akbank, yirmi altısında Garanti'nin gelmesi bekleniyor. E, genel itibariyle birinci çeyrek e, bilanço dönemi nasıl geçecek peki sizce?
Şimdi tabii burada bir bilinmez var. Yani Şubat ayının hemen başında yaşanan deprem felaketi sonrası şirketlerin finansallarında ne kadar bir tahribat, özellikle hizmet tarafındaki şirketlerde o bölge kaynaklı ne kadar bir işlemlerde azalma ya da satışlarda düşüş var ya da işte envanter tarafında ne gibi kayıplar yazıldı. Özellikle işte perakende tarafı açısından bu söz konusu olabilir. Ama tabii ki geçtiğimiz yılın son çeyreğinin özellikle tüfe endeksi tahviller kaynaklı bankalara çok ciddi bir gelir kalemi olduğunu düşünecek olursak ve şu anda tüik tarafından açıklanan manşet enflasyonun ellilere gerilediğini düşünecek olursak tüfe endeksi tahvillerdeki zaten gelir kaybı bankaların karlılığını önemli ölçüde azalması anlamına geliyor. Hem bir önceki çeyreğe göre hem geçen yılın ilk çeyreğine görece neredeyse yarı yarıya yakın bir azalma banka e, karlılıklarında beklenebilir. E, diğer taraftan tabii ki enflasyon ile beraber satışlarını e, giderek arttıran, hani gıda perakende tarafında e, nispeten belki marjlarda daralma, yani EBITDA marjlarında bir daralma ama toplam ciroların büyümesi ve daha yüksek kar rakamları e, muhakkak söz konusu olacaktır. Euro T L'nin e, bir miktar yukarı gitmesiyle ihracatçı e, şirketlerin, yani beyaz eşya ve otomotiv e, tarafında ciddi şekilde ön planda olabileceğini e, düşünüyoruz. Dolayısıyla ön plana çıkartabileceğimiz sektörler bunlar. Tabii değerli metal tarafındaki hareketlilikle beraber işte madencilik hisseleri, başta Koza grubu olmak üzere bir teveccüh görmüş gibi gözüküyor. Tabii farklı şirketlere has haber akışının da burada katkısı yadsınmamalı ama o taraflarda ön planda olacakmış gibi gözüküyor.
Sigortacılık sektörü için ne düşünürsünüz peki? İlk çeyrek sigortacılık sektörü için nasıl geçti?
E, tabii sigortacılık sektöründe de ilk planda hani bu deprem felaketi kaynaklı işte poliçelerden ne kadar bir hasar, bu e, poliçelerden kaynaklı riskin ne kadarı e, reasüre edilmiş, yani bir başka kreditöre o risk e, pazarlanmış, yani e, ne kadar risk taşıyor aslında sektörün bilançoları, e, bunu görmemiz açısından önemli. Ama tabii ki ilk planda genelde şöyle olur, hani e, bir kötü olay olduğu zaman sanki her şeyin en kötüsü olmuş, hiç hedge edilmemiş vesaire gibi bir fiyatlama e, panik havasıyla olur ve o panik havasıyla yaşanan fiyatlamada da işte Aksigorta, Türkiye Sigorta vesaire Borsa İstanbul'da e, işlem gören e, hisselerin performansından da bunu görmek mümkün. Yani e, sanki e, bir daha hani kolay kolay toparlanamayacakmış gibi bir fiyatlama. Ondan sonra o aşırı satımın yarattığı fırsatın e, diğer yatırımcılar tarafından fark edilmesiyle, yani zaten genelde böyle bir prensip vardır. Yani birinin stop aldığı yer aslında başka birinin alımı için iyi bir fırsat yaratır derinlik anlamında. Hani o döngünün ben e, sigortacılık sektörü içinde geçerli olduğunu, yani risklerin e, fazlasıyla fiyatlandığını, e, orada da sonuçta enflasyon poliçe fiyatlarını trafik sigortasında olsun, kaskoda olsun, D A S K tarafında olsun yukarı yönde ciddi şekilde çekiyor. O yüzden o da bir potansiyel oluşturuyor. Ama bunu tabii daha net çeyrek finansalları sonrasında görebiliyor olacağız.
Serdar Bey, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Teşekkürler.
Sağ olunuz.